İçinde müzik olan bir evde büyüdüğüm için çok şanslıyım. O yüzden e, ülkemizde özellikle bütün çocukların evlerinde defterlerin, kalemlerin, boyaların, e, müzik enstrümanlarının olabilmesini, ailelerinin ekonomik olarak ve kültürel olarak buna alan ve olanak sa- sağlayabilmesini çok istiyorum. Çok imkansızlıklar içinde çok çocuk var bu ülkede, biliyorum bunu.
Hı hı. Hı hı.
Ve o güzel çocuklar o kadar zorluğun içinde yine de bir şeyler bulup bir şeyler çalmaya, bir şeyler çizmeye, bir şeyler yazmaya devam ediyorlar. Ben de bazı şeyleri çok kolay bulabilen bir çocuk olarak büyümedim.
Hı hı.
Ama bunu kolaylaştırmaya çalışan, kendilerini almayıp bana almaya çalışan iki ebeveynle büyüdüm. Zorlukları olan iki ebeveyndi ama bir taraftan da çok fedakar ve tatlı insanlardı. O yüzden onların hakkını ödeyemem. Evet, içinde hep radyonun açık olduğu, kasetlerin olduğu, müziğin olduğu, şarkıların söylendiği e, ve ben şarkı söylediğimde sus, gürültü yapma demek yerine e, beni dinleyen insanlarla büyüdüm. Bu çok şanslı bir durum.
Benim babam da öyleydi. O bakımdan ben de çok şanslıyım. Hep böyle yurt dışından pilot olduğu için işte yurt dışı seyahatleri çok sık olurdu.
Ay ne güzel.
Evet, o bavullar, inan bana abartmıyorum, bavullarla plakka dönerdi.
Çok tatlı bir şey bu.
<laughs> Ya öyleydi.
Bizde plak yoktu Burhan abi. <laughs> Ama sonradan benim bir pick-up kültürüm ve plak kültürüm oldu.
<laughs>
Bir şekilde başta sizde yoksa bir şeyler sonradan oluyor. Bazen birileriyle tanışıyorum. Dünya tatlısı gençler mesela. Bende şu yok bu yok diyor. Diyorum ki bende de yoktu. Merak etme, bir gün olur. Yani sen o yolda yürümeye devam et. Sen müziği sevmeye devam et. Sen sanatı sevmeye devam et. Sen keşfetmeyi sevmeye devam et. Sen doğayı, hayvanları sevmeye devam et. Şimdi sahip olmadığın imkanlara bir gün sahip olursun.